Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda da sizlerle birlikte değerlendirme dediğimiz kavramı irdelemeye çalışacağız ve bu suretle önceki derste anlatmış olduğumuz ölçme kavramı ile değerlendirme kavramının farkını irdelemeye çalışacağız. Bakınız, karşınıza soru olarak çıkmasının en yüksek ihtimal olduğu ve ki K P S S sınavlarını da bu konu paralelinde düşündüğümüzde en çok sorunun buradan çıktığını bilelim ve bu konuya çok ciddi derecede ağırlık vermeye çalışalım. Şimdi değerli arkadaşlar, değerlendirme dediğimiz kavramı şöyle tanımlayacağız. Bakınız, ölçümlerin ölçütlerle kıyaslanıp bir değer yargısına, buradan da karar verme sürecine değerlendirme diyeceğiz. O zaman biz bu sürecin tamamına değerlendirme diyeceksek özet olarak şunu bilelim. Karar eşittir değerlendirme demektir. Yani ortada bir karar varsa, bir karar cümlesi varsa biz bunun değerlendirme olduğunu bilelim. Şimdi dilerseniz bu kavramları örneklerle irdeleyelim. Örnekler bize bu kavramların ne anlama geldiği konusunda da bir yol haritası oluşturmuş olsun. Şimdi değerlendirme sürecindeki dört kavram ve karışık olarak verilmiş cümleler var. Şimdi acaba bu cümlelerden hangisi ölçüm, hangisi ölçüt, değer yargısı ve kararı ifade etmektedir? Bakınız. Barkın'ın boy uzunluğu yüz altmış beş santimetredir cümlesine baktığımızda görüldüğü gibi Barkın adlı bireyin boy uzunluğu ölçülmüş ve yüz altmış beş santimetredir denmiş. Değerli arkadaşlar, bu cümlenin tamamı aslında ölçmedir bildiğiniz gibi. Hani nitelikleri nicel hale getirme işiydi, hatırlayınız. Biz ölçme işlemi yaptıktan sonra o ölçme işlemi sonrasında ortaya çıkan şu sayı, sembol, rakamlar var ya, işte biz buna ölçüm diyeceğiz. O zaman ölçümün ne olduğunu kısaca ifade edecek olursak, ölçüm demek ölçme sonrası elde edilen sayı, sembol ve rakamlardır. Pekala. Şimdi o zaman ölçme ile ölçüm arasındaki farkı da ifade edelim. Ölçme yaptığınız işin kendisidir. Ölçüm ise o işin sonrasında elde edilen puandır. Hani demiştim ya, sınavdan seksen beş puan aldınız. Yapılan iş ölçme. O seksen beşe de ölçüm diyeceğiz. Sınıfta elli öğrenci vardır. Cümlenin tamamı ölçme. O elli sayısına da ölçüm diyeceğiz. Peki. Ölçüt nedir? Ölçüt kriterdir değerli arkadaşlar. Yani ölçüt bir anlamda sizin ölçüm hakkında karar vermeniz için ortaya koyduğunuz kriter anlamına gelen olması gereken standartlardır. Şimdi bakalım cümlelere.
Barkın kısa boylu, kısa boylu. Okula girebilmek için boy uzunluğu en az yüz yetmiş beş santimetre olmalı ve Barkın, Barkın okula giremez. Sizce bunların arasından kriter hangisi olabilir? E, görüldüğü gibi okula girebilmek için boy uzunluğu yüz yetmiş santimetre olmalıdır ifadesi de ölçütü ifade etmekteydi. Çünkü bu bir okula girme şartıdır, kriteridir. Pekala. Şimdi değerli arkadaşlar gelelim değer yargısı ve karar verme dediğimiz bu kavramlara. Şimdi siz ölçme sonucu anlamına gelen ölçüm ile kriteri kıyaslayıp yorum yaparsanız, şu ikisini kıyaslayıp yorum yaparsanız işte biz buna değer yargısı diyeceğiz. Bakın şimdi biz değer yargısını bulabilmek için hemen bir önceki aşama olan ölçütümüze çok iyi bakmamız lazım. Neydi bizim ölçüt? Okula girmek için yüz yetmiş santimetre olmalı. Peki bizim çocuğumuzun boyu ne kadar? O yüz yetmişin altında. O zaman biz bir yorum yapalım. Okula girmek için yüz yetmiş olmalı. Bizim çocuğun boyu yüz altmış beş. Bizim kriterimizin altında kaldığına göre o zaman bu çocuk kısa boylu. O zaman biz bu cümleye de ne diyelim? Değer yargısı diyelim. Peki değer yargısını da bulduktan sonra artık çocuk hakkında karar verelim. Yani ne diyelim? Barkın okula giremez. Bu cümlenin kendisi de karar cümlesidir. O zaman biz değer yargısı ve karar dediğimiz bu iki tane kavram arasında tereddüt edecek olursak hemen pratik bilgimiz şu olsun. Değer yargısı işin neden boyutudur, karar ise bu işin sonuç boyutudur. Neden? Sonuç. Sonuç demek karar demek, yani değerlendirme demektir. Bakın, Barkın kısa boylu olduğu için okula giremez. Dolayısıyla şöyle söyleyemeyiz değil mi? Okula giremediği için kısa boylu diyemeyeceğinize göre hani pratik bilgimizi de buradan hareketle ifade edebiliriz. Şimdi dilerseniz bir örnek, örnek daha yapabiliriz. Mesela bebek özel bakıma alınmalı. Ben yazdıkça siz de bu videoyu izlerken bu kavramlarla eşleştirmeye çalışınız. Bir diğer cümlemiz bebek iki buçuk kilogram doğdu. Dördüncü cümlemiz sağlıklı bebek üç kilogram olmalı. Dördüncü cümlemiz ise bebek sağlıksız olsun. Şimdi aynen bir önceki örnekte yaptığımız gibi bunlarda da, burada da bir pekiştirme yapalım. Şimdi değerli arkadaşlar, önce ölçümü bulalım. Hangisi ölçüm acaba? Görüldüğü gibi bebek iki kilogram, şey pardon iki buçuk kilogram doğdu cümlesi ölçümdür. Çünkü ölçme yapılmış, işte bu da ölçümdü. Kriter arayalım, arayalım olması gereken. Bakalım, sağlıklı bebek üç kilogram olmalı. O zaman bu bir kriter olduğuna göre bu bir ölçüt.
Peki şimdi bakın ne yapacaktık? İkisini kıyaslayacaktık. Sağlıklı bebek üç kilogram olmalı. Bizim bebeğimiz bunun altında kalmış. O zaman bizim bebeğimiz sağlıksız. Demek ki bu bir değer yargısı. Artık bebek hakkında karar verelim. Bebek özel bakıma alınmalı dediğimiz bu ilk cümlemizde karar olacaktı. Yani değerlendirme olacaktı demek istiyoruz. Bu kadar değerli arkadaşlar. Şimdi burada size önemli bir ayrıntıyı da ifade etmek isterim. İki tane önemli ayrıntıdan bahsedelim. Ne yapalım biliyor musunuz? Ölçüm ile ölçütün farkını nasıl ortaya koyacağız? Ee, özür dilerim. Ölçme kuralı ile ilk derste anlattığımız, şimdiki anlattığımız ölçütle arasındaki farka bakalım. Bir de ölçme ile değerlendirme arasındaki farka bakalım. Şimdi değerli arkadaşlar, bakın e, ilk videomda anlatmaya çalıştığım ölçme kuralı ile bu dersimizde gözden geçirdiğimiz ölçüt aynı cümlede karşınıza soru olarak çıkabilir. Ki isterseniz bunu soru üzerinden size anlatayım, sonra o kavramların farkını yine bu ekranda ifade edelim. Bakın burada bir paragraf verilmiş. Ölçüt kaç numaralı cümle? Hemen yazalım mesela. Ölçüt nedir? Kriter veya da olması gerekendir. Şimdi bakalım. Eda öğretmen dersini işledikten sonra öğrencilerine bir sınav uygular. Sınavı hazırlarken ilgili kazanımları ve kazanımların ağırlıklarını göz önüne alarak bir belirtge tablosu hazırlar. Hazırladığı tabloya uygun olarak sınavında on tane açık uçlu maddeye yer verir. Her bir maddenin değerini on puan olarak belirler. Uygulama sonunda sınavdan en az elli puan alan öğrencileri başarılı sayacağını açıklar ve sınava giren Ayşe seksen puan alarak sınavda başarılı olur. Şimdi burada olması gereken, yani kriter olan cümleyi arayacak olursak. Şimdi burada dört ile beşe dikkat etmemiz lazım. Bakalım dörde. Her bir maddenin değerini on puan olarak belirler. Demek ki her soru on puanmış. Peki her soru on puan ise bu öğrenci hakkında karar vermek için mi yoksa öğrencinin kağıdına puan vermek için mi kullanılır? İşte farkı burada ortaya koyacaksınız. Bir daha söylüyorum. dört numaralı cümleyi çocuğun kağıdına puan vermek için mi kullanırsınız? Öğrenci hakkında karar vermek için mi? E doğal olarak puan vermek için kullanırız. O zaman biz puan vermek için kullanıyorsak, amacımız puan vermek için kullanılan bir e, ifade ise puan vermek için kullanılan ifadeye biz ölçme kuralı diyeceğiz. O zaman dört numara ölçme kuralıymış. Peki beşi okuyalım. Uygulama sonunda sınavdan en az elli puan alan öğrencileri başarılı sayacağını açıklar. Şimdi bu cümleyi okuduğumda soruyorum size.
elli alanlar başarılı olacakmış. Şimdi bu ifade puan vermek için mi, çocuk hakkında karar vermek için mi kullanılır? Tabii ki karar vermek için. O zaman ne diyoruz? Karar vermek için eğer siz bir ifadeden bahsediyorsanız o zaman karar vermek için kullanılan ifadeleri de ölçüt diyeceksiniz. Aradaki fark bu. Demek ki bir küçük bir tablo yapalım ve ölçme kuralı ile ölçütü burada hemen farkını ortaya koyalım pratik şekilde. Diyorum ki eğer siz bir cümleyi çocuğun kağıdını puanlamak için kullanırsanız ölçme kuralı yok. Eğer çocuk hakkında karar vermek için kullanıyorsanız ölçüttür. Bir başka pratik bilgimiz şu. Biz eğer ölçme aracında yazılıdır, bu çocuklar ölçme işleminde bu kurala uymalıdır diyorsak ve biz bunu testimize, ölçme aracımıza yazılı olarak yazmışsak ölçme kuralıdır. Ama ölçütler, unutmayınız ki araçta hiçbir şekilde yazılı değildir. Yani değerli arkadaşlar, çocuklar hakkında karar vermek için kullanacağınız hiçbir ifadeyi ölçme aracına yazılı olarak yazamazsınız. Yani hepimiz sınav yapıyoruz mesleğimizi icra ederken. Hiç sınavın öncesindeki yönergede bu testten elli alırsanız başarılı olacaksınız diye yazıyor muyuz? Yazmıyoruz. Çünkü ölçütler ölçme aracında yazılı olarak yer almaz. Peki ölçme aracına ne yer alır? Ölçme kuralı. Niye? Ölçme yapmak için uyulacak kuralları çocuklara bildirelim ki çocuklar o kuralları uyarak sınavda davransınlar, sınava uygun bir şekilde davransınlar ve onlar da puanlamalarını etkileyecek kriterlere uyarak gerekli puanları almaya çalışsınlar. O zaman işin özü şu. Ölçmenin ön koşulu ölçme kuralı, değerlendirmenin ön koşulu ise ölçüttür şeklinde bunu da ifade edelim. Peki, şimdi bu bilgiden sonra bir önemli ayrıntıyı daha hemen burada sizinle paylaşmak isterim değerli arkadaşlar. O da neydi? Şu tahtamızın kısmını hemen silmeye çalışalım. Ölçme kavramıyla değerlendirme kavramını bir kıyaslamaya çalışalım hemen pratikten. Bakın değerli arkadaşlar. Şimdi ölçme ile değerlendirme kavramına bakacak olursak lütfen şunu bilelim. Neydi ölçme? Niteliği nicel hale getirmeydi. Tamam. Peki değerlendirme nedir? Değerlendirme tam bir karar verme işidir. Peki sıralama, karşılaştırma, kıyaslama nerede vardır? E, ölçmede vardır. O zaman ölçme kapsamında ne yer aldığını hatırlayalım. Betimleme vardı. Ölçme sonuçlarını karşılaştırma vardı.
Ölçme sonuçlarını kıyaslama vardı ama bunların hiçbirisi değerlendirme olarak ifade edilmez. Değerlendirme karar vermedir, sonuç elde etmedir ve sonuç demek bir anlamda karar, yani sonuç elde etmek derken elbette karıştırmayalım. Sonuçtan kastettiğimiz, kastettiğimiz pardon karar niteliğinde sonuçlar. Bunlar da bize değerlendirme olarak dönmeliydi diyelim değerli arkadaşlar. Şimdi bu noktada hemen ekrandaki ölçme değerlendirme e, kavramlarına kıyaslayacak olursak burada da şunu söyleyelim. Arkadaşlar ölçme objektif olandır. Değerlendirme ise daha çok subjektife yakındır. Çok ilginç değil mi bu cümle? Peki neden değerlendirme subjektife daha çok yakındır biliyor musunuz? Çünkü değerlendirmeyi subjektif yapan ölçütlerin kurumdan kuruma veya da zamandan zamana, kişiden kişiye değişken olmasıdır. Hemen anlatayım örneğini. Mesela siz bir sınavda altmış puan aldınız. altmış puan bir fakülte için, geçme notunun elli olduğu bir fakülte için başarılıdır. Ama bu altmış puan bir başka fakültede geçme notu yetmiş olduğu için başarısız anlamına gelir. Demek ki değerlendirmeyi subjektif yapan e, ölçütlerdir. Kurumdan kuruma, kişiden kişiye, zamandan zamana bu ölçütler değiştiğine göre değerlendirmelere karar verme de değişir. Ölçme bir miktar işidir. Miktarı ortaya koymaktır. Değerlendirme ise o miktarın yeterli olup olmadığını ortaya koymaktır. Peki hangisi daha kapsamlı? E tabii ki değerlendirme kapsamlıdır. O nedenle değerlendirme daha kapsamlı olduğuna göre ölçme nerede yer alır? Değerlendirmenin içerisinde. Peki değerlendirme için ne söyleyelim? Ölçmeyi içine alan kapsamlı bir süreçtir. Yani siz şema olarak şöyle bilin. Değerlendirme kapsar ölçmeyi. Hani burası da böyle ifade edilebilir. Peki hangi önce, hangisi önce olur? Bakın dersimizin isminde olduğu gibi önce ölçme, sonra değerlendirme. Demek ki önce ölçme gelir, sonra değerlendirme yapılır. O zaman karar verici olan değerlendirme, nicel hale getirme, kıyaslama, karşılaştırma, betimleme, bunların hepsi de ölçmedir. Ve son olarak şu cümleyle bu videomuzu da bitirelim. Dikkat! Ölçme olmadan değerlendirme olmaz. Elinizde sonuç olmadan karar veremezsiniz. Ancak buraya dikkat et. Değerlendirme olmadan ölçme olur. Örneğin öğrenciye sınav yaptınız, altmış puan aldı dediniz. Ölçme yaptık mı? Yaptık. Peki değerlendirme var mı burada? Yok. Demek ki değerlendirme olmadan ölçme yapabiliyoruz. Ama siz bir çocuk için sınıfı geçtin diyebilmen için, bu karar cümlesini söyleyebilmen için öncesinde mutlaka ölçmenin yapılmış olması da gerekmektedir.
Değerli arkadaşlar, bu videomuzda da ölçme ile değerlendirme ve değerlendirme sürecinin ne anlama geldiği ile ilgili bilgileri şöyle bir hatırlamaya çalıştık. Sabrınız için çok çok teşekkürler. Neodinamik nokta net internet sitesi, Instagram sayfası, bunları takip ederek ortaya çıkacak yayınlarımızı, deneme sınavlarımızı, soru bankamızı ve pratik ders notlarını bu sayede alabilir. Bir yine açacağımız Neodinamik online platformdaki uzman ve baş öğretmenlik sınavı online eğitim platformlarıyla da yine size desteklerde bulunabiliriz. Bilginiz olsun. Sizler sayfaları inceleyip sayfalardaki gerekli olan bilgileri E, takip ettiğinizde eğer online ders e, almak isterseniz e, bu konudaki bu alanda uzun yıllar öğretmenlik yapmış uzmanlardan da bu bilgileri pratik şekilde hem soru çözerek hem de konu anlatımlarının desteklenmesiyle de gerçekleştirebiliriz. Değerli arkadaşlar, sabrınız için tekrar tekrar teşekkürler. Daha sonraki videolarımızda tekrar görüşmek ümidiyle hepinize iyi çalışmalar diyorum efendim. Hoşça kalınız.